Merhaba sevgili astroloji severler. Ben astrolog Sinem Angay. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 28 Şubat tarihinde Türkiye saatiyle 3.46 sularına gerçekleşecek olan balık yeni ayımızdan bahsedeceğim. Bu balık yeni ayımıza 9 derecede skat sabit yıldıza eşlik edecek arkadaşlar. Dualar, dilekler, meditasyon için iyi niyetler ve güzel dilekler için çok güzel açılar olacak gökyüzünde. Balık stelyumu ve Neptünyen etkili bir yeni ay olacak bu balık yeni ayımız. Gökyüzünden adeta dilek yağmuru yağacak arkadaşlar. Niyetlerimiz, isteklerimiz, dualarımız, spiritüel enerji için yoğun etkiler devrede. Neptün etki sebebiyle de böyle kararsızlıklar, zaman zaman karar verememek biraz bir tık zor olabilir hayatlarımızda. Merkür-Uranüs sekstil açısı yeni aya eşlik edecek. Yeni evraklar, işler, yeni işlere başlamak, eski işlerinizi toparlamak, yeni atılımlar yapmak, yeni bir işe girmek, mülakatlar ve sunumlar için ayrıca güzel zamanlar var gökyüzünde. Bu dönemde sağlıkla ilgili kemikler, eklemler, dizler, dişler, kalp problemleri ve soğuk algınlığı ve gribal enfeksiyonların bir tık fazla arttığını duyabiliriz. Sorunlu olduğumuz, sorunlu olan ilişkilerde bu dönemde bunları halletmek için güzel zamanlar, kötü alışkanlıkları bırakmak için, ruhsal farkındalığımızı arttırmak için, sağlık açısından da şifalanmak için güzel etkiler barındırıyor gökyüzü. Aynı zamanda derin düşünme, içe dönüş, sezgiselliğin artacağı ve duyguları ve niyetlerimize odaklanacağımız bir süreç olacak bizler için. Yeni ay yöneticisi hem Jüpiter'dir hem de Neptün'dür arkadaşlar. Klasik ve karma astrologlar olarak bizler klasikçiler Jüpiter'i, karma astrologlar da Neptün'ü balığın yönetici gezegeni olarak temsile alırlar. Neptün kararsızlık, kafa bulanıklığı ve derin düşünce verirken Jüpiter ise bir şeyleri abartmaya, dağıtmaya meyilli olduğumuz durumlar ve olaylara çekilebiliriz bu dönemde. Balık teması iyi anlamda hem geçmiş hem de geleceği içerisinde barındırır. Daha detaylı düşünmek ve spiritüel, ruhsal farkındalık verir kişiye. Yaratıcılık, sezgisellik, sanatla ilgili güzel kabiliyetler verir. Kötü anlamda ise, yani gölge yönünde ise kendini kurban etme ve fedakarlık, fazla fedakarlık temalarıyla çalışır. Ülkemizin de 9. evinde gerçekleşecek bir yeni ay olacak arkadaşlar. Bu yeni ayla birlikte para piyasaları, deniz aşırı ülkelerle ilgili anlaşma, sözleşme, yeni yasalar, kararlar, hukuksal yaptırımlar, ithalat, ihracat konuları, eğitim, üniversite, akademik konular, savcılar, hakimler, avukatlarla ilgili gündemler gelişebilir. Aynı zamanda bu yeni aya yükselen yay eşlik edecek. Çokça hayvan haklarını, belediyeleri, belediye başkanlarını yine keza bu gündemleri konuşacağız. Aynı zamanda kargo taşıma firmaları, bunlardan bahsedeceğiz. En çok etki alacak burçlarımız ise tabii ki balıklar, başaklar, yaylar ve ikizler olacak.
Koç ve yükselen koçlar, sevgili koçlar, bu yeni ay sizlerin 12. evinize ışık tutacak. Arkanızdan dönen dolaplar, gizli düşmanlarınız açığa çıkabilir ve bu kişilerle bir yüzleşme gerçekleştirebilirsiniz hayatınızda. Kendi iç dünyanıza dönüş yapmak isteyeceğiniz, kendinize daha çok vakit ayırmak isteyeceğiniz ve baş başa kalmak isteyeceğiniz süreçler olacak. Sağlık konularınızla alakalı gündemleriniz gelişebilir. Mars'ın Yengeç Retrosu zaten çıktı. Ev, aile, yuva, gayrimenkul konularında zorlanmalar yaşadıysanız bu süreçte artık bu aşamalarda zorlanmalarınız ortadan kalkacak. Rüyalarınız haberci niteliğinde olabilir. Tedavileriniz, şifalanma süreçlerinizle ilgili danışmanlıklar alabilirsiniz. Spiritüel konularda eğitim alabilirsiniz. Keza sizler de eğitim verebilirsiniz bu konuda. Yeni ayın yöneticisi Jüpiter sizlerin haberleşme ve seyahat planlarınızı aktifleştirebilir. İletişiminiz hız kazanabilir. Ticaret konularınızı alıp satım konularıyla ilgili gündemleriniz gelişebilir. Aynı zamanda kardeşleriniz, yakın çevreniz, komşularınız ve akrabalarınızla ilgili gündemleriniz de olabilir. Boğa ve yükselen boğalar, sevgili boğalar, bu yeni ay sizlerin sosyal çevrenize, arkadaş ortamınızı açık tutacak. Geleceğe dair önemli kararlar alabilirsiniz bu döngüde. Yeni çevre, yeni arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Grup çalışmaları ve eğitimler konusunda paylaşımlar olabilir aranızda. Yeni sosyal çevreyle iş fırsatları keza sizlere gelebilir. Mars'ın Yengeç Retro süreci sizlerin sosyal medya ve mecralarda yaptığınız işlerle alakalı kısıtlanmalar getirmişti. Artık bu kısıtlanmalar açılacak. Yeni ay ile birlikte retro da bitecek ve bununla birlikte artık hayatınıza bir sosyal medya mecralarda e-ticaret gibi işler yapıyorsanız bu alanda açılımlar söz konusu olabilir. Kardeşleriniz ve yakın akrabalarınız ile ilgili gündemleriniz gelişebilir. Bunlarla ilgili iletişim sıkıntılarına dikkat etmeniz gerekecek. Bu dönemde stresi iyi yönetmeniz lazım. Evli olanların çocuk planları gelişebilir. Sanatsal aktiviteye veya yeni bir hobiye keza bu dönemde başlayabilirsiniz. İkizler ve yükselen ikizler, sevgili ikizler, bu yeni ay sizlerin toplumsal statünüze, kariyer hayatınıza ışık tutacak. Kariyerinizle ilgili yeni kararlar alabilir ve bir sıçrama yaşayabilirsiniz. Terfi, yer değişikliği, maaş zammı keza gündemleriniz olabilir. Evliyseniz eşinizin de hayatında toplumsal statüsüne ilgili ve iş ve kariyer anlamında bir değişim söz konusu olabilir. İlişkisi olan ikizler burçları evlilik kararları alabilir. Yuva kurmaya gönüllü olabilirsiniz artık. Aynı zamanda sağlık konusunda kalp bölgesi, baş bölgesi, dişler, dizler, eklemlerle ilgili ağrı ve rahatsızlıklar tetiklenebilir bu dönemde. Aynı zamanda yeni başlangıçlar ve yeni sayfalar açmaya çalışacağınız bir süreç olacak. Aile olma kavramı artık sizler için oldukça önemli olacak. İletişimde de bu dönemde sıkıntılarda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor.
Yengeç ve yükselen yengeçler, sevgili yengeçler, bu yeni ay sizlerin akademik kariyerine, yeni eğitimle ve bakış açınıza adeta ışık tutacak. Yurt dışı bağlantılı işlerinizle ilgili yeni projeler gelişebilir. Uzak yakın akrabalarla ilgili iletişiminiz artabilir. Mars Yengeç seyri ilişkilerinizde sizleri oldukça böyle güç çekişmelerine sürüklemişti. Uzun süredir düşündüğünüz alanlarda harekete geçmekte zorlanmıştınız ama artık açılımlar gerçekleşecek hayatınızda. Aynı zamanda yeni ayın yöneticisi Jüpiter sizlerin bilinçaltında konumlanmışken bu süreçte abartmaya bir tık meyilli olabilirsiniz. Kafaya takabilirsiniz bazı şeyleri. Daha akışta kalmak, daha uyumlu, daha denge içerisinde olmak sizler için oldukça önemli olacak. Aslan ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar, bu yeni ay sizlerin bankalar, krediler, vergiler, ödemeler, nafaka, miras ve başkalarından alacak olduğunuz paralarla ilgili alana ışık tutacak. Var olan kredinizle ilgili bir yapılandırma sürecine bu dönemde girebilirsiniz. Başkalarından kaynaklı kazançlarınız konusunda artış söz konusu olabilir. Arkadaş çevrenizle alakalı alacak verecek konularınızda pürüzler bir tık yaşanabilir. Beklediğiniz ödemede sıkıntı çıkabilir bu dönemde. İletişim problemlerine açık olacaksınız. Geçmişten gelen bazı parasal konularda bu sıkıntılı süreçleri artık Mars'ın Yengeç retrosu bitti. Bir çözümlenme söz konusu olacak hayatınızda. Yeni kararlar, yeni atılımlar, yeni finansal konular alanında şanslı olacağınız bir yeni ay. Sağlıkla ilgili şifalanma sürecinde cerrahi operasyonlar ve ameliyatlar gerçekleşebilir. Başak ve yükselen başaklar, sevgili başaklar, bu yeni ay sizlerin adeta tüm ilişkilerini didik didik etmeye geliyor. İş ortaklıklarınız, arkadaş çevreniz, iş hayatınız, aile hayatınız, özel hayatınız, keza arkadaşlarınız, akrabalarınız, komşularınız ne varsa bu alanda iletişimle ilgili tüm problemleri çözmek isteyeceğiniz bir süreç olacak. Aynı zamanda ilişkisi olan başaklar bu dönemde evlilik kararı alabilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İlişkisi olmayanlar için güzel, şanslı zamanlar olacak. Yeni ortaklı bir iş teklifi gelebilir sizlere. Yeni imzalar, sözleşmeler gündemleriniz olabilir keza. Aynı zamanda bu dönemde eşiniz, babanızla ilgili otorite figürleriyle ilgili gündemleriniz gelişebilir. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Sizler keza eğitim verebilirsiniz. Finansal konular da biraz zorlanmalar olsa da yenilikler ve yeni fırsatlar sizler için gelecek. Terazi ve yükselen teraziler, sevgili teraziler, bu yeni ay sizlerin iş hayatına ve sağlık konularınızla ilgili gündemleriniz ışık tutacak. Yeni iş, yeni proje gelişebilir. İş hayatınızla ilgili çalışma şartlarınız değişebilir. Sağlık konularında bu dönem diyete başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz, sağlıklı beslenmeye geçebilirsiniz. Araç alım satım konularınız keza hareketlenebilir. Toplumsal statü ve iş hayatınızda biraz zorlanmalar yaşadınız ve bu süreçler yavaş yavaş çözümlenmeye başlayacak. Ruhen ve fiziken şifalanmak isteğinde olacaksınız. Yurt dışı tatil planlarınızda aksamalar ve gecikmeler bu dönem yaşanabilir. Tüm ilişkilerinizle ilgili iletişim krizlerini ve stresini bu dönem sizlerin yönetmesi çok önemli olacak.
Akrep ve yükselen akrepler, sevgili akrepler, bu yeni ay sizlerin şans ve fırsatlar evinize ışık tutacak. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Mars'ın Yengeç retro süreci artık bitti ve sizlerin sosyal medyada, sosyal mecralarda çok daha görünür olduğunuz süreçler başlayacak. Yurt dışı bağlantılı işleriniz ve danışmanlıklarınız hız kazanabilir. Seyahatleriniz hız kazanabilir. İletişim trafiğiniz adeta hız kazanacak. Yeni eğitimler alabilirsiniz. Yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Yeni iş teklifleriniz ve yeni kazançlarınız artabilir bu dönemde. Pozitif yönde güzel etkiler olacak hayatınıza. Karmik bir hesaplaşma, eskiden değerinizin bilinmediği bir alanda o kişilerden sizlere özür niteliğinde mesajlar gelebilir. Dikkat! Sizden özür dileyecekler. Bu eski sevgiliniz olabilir. Sizinle tekrar bir ilişkiye başlamak isteyen bir flörtünüz olabilir. Bu dönemde oldukça şanslı olduğunuz süreçler olacak. Yay ve yükselen yaylar, sevgili yaylar, bu yeni ay sizlerin aile hayatınıza ve köklerinize ışık tutacak. Aile içi ilişkileri daha iyi taşıyabileceğiniz gündemler gelişebilir. Ev alımı, yer değişimi, taşınma, ev tadilatı, yeni ev düzeni söz konusu olabilir hayatınızda. Krediler, borçlarınız, alacak konularınız, paralarınız, ödemelerinizle ilgili gündemler hız kazanabilir. Sağlık konularına bu dönem göğüs bölgesi, rahim bölgesi, üreme organları, karaciğer ve bel bölgesi ve bağırsak problemlerine dikkat etmeniz gerekecek ve bunlarla ilgili bir rahatsızlığınız varsa tedavi süreciniz başlayabilir. Aynı zamanda ilişkisi olan yay burçları ilişkilerini evliliğe taşıma kararı alabilir. Evli olanlar da bu dönemde çocuk yapma kararı alabilir. Oğlak ve yükselen oğlaklar, sevgili oğlaklar, bu yeni ay sizlerin yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınız, yakın akrabalarınızla ilgili gündemlerinize ışık tutacak. Şehir içi ve şehir dışı seyahat planlarınız bu dönemde artabilir. Evliliğiniz, ortaklıklarınızla ilgili konularda çözümlenmeyen problemler hız kazanabilir bu dönemde çözümlenmesi için. Yeni bir telefon, dijital alet, araba alım satımı söz konusu olabilir hayatınızda. Sosyal medya ile ilgili projeleriniz gelişebilir. Uzun vadeli planlarınız ve kişisel gelişiminize yatırım yapacağınız süreçler olabilir. Şifa ve iyileşmek istediğiniz alanlarda tüm konularda bir şifalanma sürecine keza girebilirsiniz. İş hayatınızda sorumlu olduğunuz projeler ve konularda herkesin dikkatleri üzerinizde olacak. Başarılarınızı adeta göz kamaştıracaksınız. Kova ve yükselen kovalar, sevgili kovalar, bu yeni ay sizlerin para evinize ışık tutacak. İş hayatınıza başladığınız projelerde parasal kazançlarınız artabilir. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Beslenmenize, sağlığınıza çok daha önem göstereceksiniz. Sağlıklı yaşama geçme kararı alabilirsiniz. Yatırımlarınız konusunda maddi fırsatlarla alakalı şanslı olacaksınız. Uzun vadeli yatırımlar yapmak isteyeceksiniz. Aşk hayatınıza yeni bir tanışma söz konusu olabilir. Evli olanlar çocuk yapma planları olabilir. Yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Bu dönem sizlerin de rüyaları haberci niteliğinde olacak sevgili kovalar. Bilinçaltınızda düşünceleriniz ve fikirlerinize dair aydınlanmalar yaşayabilirsiniz.
Balık ve yükselen balıklar, sevgili balıklar. Güneşin burcunuza geçmişken bir aylık koca bir döngüde sizleri parlatırken bu yeni ayda ev sahipliği yapıyorsunuz. Sizler sahnede adeta parlıyorsunuz sevgili balıklar. Sizlerin sahnede daha görünür olduğu zamanlar olacak. Yepyeni başlangıçlar yapabilirsiniz hayatınıza. Büyük hayalleriniz için daha cesur adımlar atacaksınız. İmajınıza, dış görünüşünüze, kişisel gelişiminize yatırım yapacağınız süreçler olacak. Ne istediğinizi ya da istemediğinizi bildiğiniz süreçtesiniz sevgili balıklar. Baba ve otorite figürleriyle ilgili bu dönemde gelişmeler yaşanabilir. İlişkisi olanlar ev, yuva kurma kararı alabilirsiniz. Bu dönem sağlık konularıyla ilgili soğuk algınlıklarına ve gribal enfeksiyonlara karşı daha dikkatli olmanız gereken bir süreç olacak. Bugünlük bu kadar sevgili astroloji severler. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Tekrar yeni bir yayında görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, ışığınız hep parlasın.